Çok yaşa. Hani hazırsan gidelim. Ali.
Akşama kızı istemeye gideceğiz, sen unutma.
Bu akşam mıydı o?
Söyledim ya annem ben sana. Kızın anası yüzüğün ölçüsünü yolladı. Akşama da hazırlık yapmış bizi bekliyor. Hastaneden çıktıktan sonra gider yüzüğü alırız. Yanına da başka neler koyacağımızı konuşuruz. Gider alırız.
Oğlum bak zaten çok hevesli değilsin daha bu akşam olacağını bilmiyorsun. Gel vazgeç. Kaya vazgeç.
Olmaz. Kervan yürüdü bir kere. Vazgeçilmez. Hem kardeşine kızı sen isteyeceksin Cihan. Hep birlikte gideceğiz.
Anne. Bu çocuk yeter ki vazgeçsin. Ben gider heriflerle konuşurum. Ben onları vazgeçiririm. Oğlum gel vazgeç bak istemiyorsan yapma.
Hayırlısı olsun. Çarşıdayım ben, çıkınca haberleşiriz. Konuşuruz.
Tamam haydi.
Gözünü ayırma.
Kral. Bak ben bir şeye karışmam bilirsin. Ama bu yolun sonu ya düğün dernek ya ömürlük pişmanlık. İnşallah davul zurna tarafında kalırsın.
İnşallah Kadir.
Yakında baban çıkacak. Üstüme bir tane düzgün elbise kalmamıştır ha. Dur şurada dur. Sağ ol iki gözüm. Bismillah. Kızım haydi. Bebeğe de bir şeyler bakalım.
Anne daha çok erken.
O sayılı zaman kuş gibi geçer gider haydi.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Haydi.
Ya annem şuna hele bir baksana.
Al şunları arabaya koy.
Yani bu acaba tek göz mü alsaydı? Küçük mü oldu bu?
Ya bunun büyüğü ağırlık yapar annem. Taşıyamaz. Haydi. Haydi.
Dereotunun sevmediği maydanoz burnunun dibinde bitermiş. Gene karşılaştık Fidan.
Senin o yılan dilin var ya Jinti.
Hı.
O iftiracı dilin kopsun kopsun.
Hı.
Millete kan kusturuyordun. Ecmel katildir diye. Ne oldu utanmıyorsun değil. Alıyorsun çantayı geziyorsun buralarda.
Anne haydi haydi.
Ağzından bal damlıyor yine Fidan. Benim utanacak bir şeyim yok. Sana ayıracak vaktim hele hiç yok.
Ben oğluma, Kayama, Salih Önderlioğlu'nun kızı İpek'i istemeye gidiyorum hayırlısıyla.
Çok şükür. Çok şükür ya Rabbi.
Çok şükür.
Vallahi kurban keseceğim Jinti.
Kes kendi günahına.
Yürü haydi. Bu saatten sonra herkes yoluna.
Bu baklavalar böyle olmaz. Aldığım o gümüş tepsiler var ya, onlara koyun.
Hı, tamam, tamam tabii Sadakatin.
Haydi.
Yürü Pakize.
Dur bakayım, yeter o kadar. Kadir, bak senin için ne yaptım?
Yine rüya görüyorsun Kadir.
Rüya değil, senin için yaptım. Merak etmiyor musun? Aç hadi.
<laughs> Yani Pakize, senin elinden zehir olsa yerim biliyorsun.
Biliyorum, aç hadi.
Açayım mı?
Aç. Evet.
Hayrine.
Helve. Sen seviyorsun diye yaptım pekmez tatlısı.
Kaşık var.
Kaşık var.
Pakize, ellerine sağlık, ellerine sağlık.
Yalnız içine zehir koydum Kadir.
Şaka.
Elinden zehir de olsa yerim dedim. Ya hadi ne duruyorsun?
Yerim.
Kadir, Kadir dur oğlum, manyak mısın ya?
Ya sen ne karışıyorsun?
Sen tanışıyorsun demek ki sen tanımıyor musun bu manyak? Zehir koydum dediyse koymuştur Kadir, yeme.
Hadi yok.
Ya Ömer dur.
Oğlum yeme.
Öf. Varsa var. Zehir varmış. Benim de onurum var. Yiyeceğim dedim, yiyeceğim.
O.
Afiyet olsun. Nasıl olmuş?
Sen bir starsın.
Afiyet olsun Kadir.
Sen bir efsanesin. Ne zehir var, zehir var. Dedim sana kızım blöf yapıyor.
Yarasın oğlum, yarasın.
Afiyet olsun.
Ne oldu?
Ses benden mi geldi?
Senden mi geldi Kadir?
Ne oluyor be?
Yok senden gelmiyordur ya.
Oğlum. Ay beti benzattı çocuğum.
Allah senin cezanı versin.
Afiyet olsun Kadir.
Oğlum ne oldu? Kız morardı çocuk.
Allah senin cezanı versin. Allah senin cezanı versin.
Hadi afiyet olsun Kadir'ciğim.
Ay Kadir.
Afiyet olsun.
Kız. Kız Pakize ne koydun?
Müsli koydum.
Müsil mi koydun?
Müsli koydum.
İhtiyar, çıkıyoruz.
Kadir! Kadir! Ümmü! Kız Ümmü!
Ya ne bağırıyorsun ya?
Çıkacağız çıkacağız da Kadir nerede?
Tuvalettedir herhalde.
Ne tuvaleti yavrum, ne tuvaleti ya?
Sıkıntısı var azıcık.
Ne sıkıntısı ya, ne sıkıntısı? Kadir! Kadir! Oğlum neredesin lan?
Buradayım.
Lan bırak mı oldun, ne yaptın?
Ya yok, ne alakası var?
Vallahi az ye Kadir, az ye. Haydi, haydi.
Kız gülümsene. Gülümsene, böyle yediğin haltı gör. Şahin'in sağında solunda görmeyeyim artık seni Pakize. Duydun mu beni?
Ne?
Ne mi? Yan yan bakmalar, göz süzmeler. Ya Beyoğlu sana mı kaldı kızım? Bak ben boş laf konuşmuyorum. Sakın beni rezil etme Pakize.
Neyim eksik benim?
Ya sabır çekiyorum diyorum, sen hala konuşuyorsun Pakize. Allah'ını seversen al götür şunu sofraya git yemeğini ye.
İstemiyorum.
Pakize.
Ya bırak Ümmü anne. Bunun aşk acısından iştahı kapanmış.
Keşke o aşk acısından sen de biraz çeksen Kadir'e, gırtlağın durulur belki.
Çok beklersin. O aşk kalmasın diye aşık da olmaz.
Ayıp ediyorsun Pakize. Şahin sana bakmıyor diye niye bana kızıyorsun?
Bakacak o bana.
Aa, kızım sussana. Yemeğini ye.
Şahin sana ölse bakmaz.
Kadir!
Ya yeter, ben deliriyorum ama artık.
Eline sağlık Pakize. Çökertmen güzel olmuş.
Zıkkımın kökünü ye Kadir.
Şahin sana bakmaz.
Ya sana ne Kadir?
Tövbe estağfurullah, la havle ve la kuvvet. Ya benim işim gücüm var, zıkkımlanın defolun gidin hadi ya.
Allah!
Şahin sana bakmaz.
Ya Kadir sana mı kaldı?
Ne oluyor yine, ne oluyor?
Ne olacak? Kızın gözümü kaşıklıyor. Şahin sana bakmaz.
Kadir!
Aa Pakize.
Manyak herif. Sana kim baksın acaba? Deli ediyor ya beni.
Hayırlı akşamlar kral.
Kaya. Kaya iyi misin Kaya? Alo. Kaya. Sıkıntı var. Vallahi sıkıntı var. Kaya! Kaya! Kaya dur!
Kaya elini kırdın, ne olur. Git, git bir şey getir, pansuman malzemesi getir. Kaya, Kaya ne yaptı teyze, ne oldu? Ne oluyor sana, ne oldu?
Senin hamile. Benden olabilir.
Ne oluyor burada?
Yok bir şey anne, çık sen.
Elinin hali ne böyle, ne yaptın sen?
Anne kavga etmiş bir şey yok, ben halledeceğim, çık sen hadi.
Sen kimle kavga ettin, nasıl?
Soru sorma bana! Soru sorma anne, rahat bırak beni. Bak rahat bırak beni. Beni rahat bırakın.
Anne git.
Rahat bırakın beni. Rahat bırakın.
Tamam sakin ol. Sakin ol, tamam sakinleş bir tane.
Her şey var içinde.
Tamam.
Reis.
Ya bak.
Allah kahretsin ya.
Ne oluyor ya? Ne oluyor ya?
Kahretsin. Lan!
Hayda ya niye boşa alıyorsun? Hey, ya bak işte ya.
Önüne baksana ayı. Lan çökerttiniz kaportayı. Mahvettin tamponu lan.
Ya geçiş üstünlüğü bizdeydi.
Bana bak. Senin üstünden girer altından bir çıkarım şimdi. Üstünlükmüş. Ne diyorsun lan sen? Keriz mi silkeliyorsun? Ha? Püsküvit kafa. Bana mavra yapma.
Böyle olmaz, böyle konuşulmaz. Bak böyle olmaz.
Ana, ayıp oluyor ana.
Ne anası lan? Sen kime ana diyorsun dombili? Bana bak, cüssene güvenme. Lan asarım seni de.
Reis beni tut. Ben de sigorta atıyor.
Sen ne diyorsun lan?
Anne dur, anne.
Dur oğlum, dur oğlum, kadındır bir konuşalım.
Senin sigortan atsan olur. Ha?
Ama olmuyor böyle bakın. Yani sen dur Kadir aman ha.
Neyse masrafı verin şu edepsize de çeksin gitsin, işimiz gücümüz var haydi.
Tamam.
Sen kime edepsiz diyorsun? Salyangoz suratlı moruk.
Bana bak kadın. Gebertirim seni.
Sadakat Hanım Allah aşkına ama.
<laughs> Sıkar o sıkar, gebertirmiş.
Tamam Allah aşkına Sadakat. Ya sen de bir sus Allah aşkına bir sus ya.
Ver para ver, para ver, para ver.
Ver parasını.
Al şunu, al şunu. Al da git haydi. Al da git.
Sahte mi lan bu para?
Ne sahtesi ya, gerçek gerçek ha.
Senin kadar sahte.
Haydi. Kadir haydi oğlum sen de geç haydi.
Hanımefendi bak beni zıvanadan çıkarma. Bin git yoluna haydi. Güzel güzel sür arabanı git haydi. Haydi hanımefendi haydi.
Sizin kümesin horozu da bayağı karizmatikmiş ha.
Tövbe tövbe çattık arkadaş ya. Haydi haydi bin. Bin haydi.
Sağ geri çık sağ.
Çattık arkadaş ya.
Frene de basar herhalde, o kadar aklı vardır. Ha?
Ya o adı batasıca kadın bu konağa niye geldi? Anlamıyorum. Sadakat Hanım aldı salonun ortasına niye oturttu anlamıyorum.
Ya niye olacak? Gebe diye.
Ay.
Pakize, Pakize kızım sus. Bu konu sizi hiç alakadar etmez.
Ne demek alakadar etmez ya? Sen evli barklı adamla çocuk peydahla bir de yüzsüz yüzsüz konağa gel. Nerede bu ar, nerede bu namus Muzaffer?
Ya ne alakası var namusla Ümmü anne, eski mevzu biliyorsun. Adamın ne günahı var?
Ya sus. Bak siz erkekler hep böyle sıvışıyorsunuz. Ne demek adamın ne suçu var ya? Yap yap sonra ben ne yaptım? Sus Kadir.
Sen bana niye bağırıyorsun? Sanki ben yapmışım. Benim ne günahım var?
Savunuyorsan bir bildiğin vardır Kadir. Sen de rengini belli ettin, sus.
Tövbe tövbe.
Ya yeter ha. Yeter ha. Sabah sabah ne oluyor ya size?
Neyse eğer, bak ben söylüyorum. O kadın bu konağa adımını atsın, ben tası tarağı toplar giderim. O kadına hizmet edemem ben, edemem. Pakizemi de alır götürürüm.
Ne bu? Ne alakası var Pakize'yle ya? Sen niye gerginleştin sabahtan belli? Eline aldın zurnayı, başımızda çalıyorsun.
Yanlış anlamadı Kadir. Bak savunan da yapan gibidir, tamam mı? Sen rengini çok iyi belli ettin.
Ya <laughs> ne alakası var ya sinirim?
Kadir, Kadir boşuna nefesini tüketme oğlum. Boşuna nefes. Bunlar erkek milletine takmışlar. Ne desem boş.
Savunan da yapan gibidir diyor bak kız.
Haydi.
Gitmek
Yürü sen bir hava
Sen işine bak
bitmek yok.
al, şu beynin doğru çalışsın.
Kadir, işine bak.
Yürü bir hava al sen.
Gitmek bitmek yok.
Erkek milleti.
Yürü. Ulan bir pekmez yiyemedim ya.
Ay elim ayağım titriyor vallahi.
Efendim Kadir.
Alo abi. Bu Kaya Şahinlerin konağına geldi. İçeri girdi. Mevzu büyüyecek. Çabuk gelsen iyi olur.
Ne olmuş yine?
Demir'den öğrenirsin.
Yani
Yine ne oldu acaba?
Şahin, baban annem yüzünden içeride. Sen de intikam istiyorsun, tamam. Ama biz ne olacağız? Ben ne olacağım Şahin? Ben Zerrinsiz yaşayamıyorum. Yaşayamıyorum. Sen de intikam almadan durmam diyorsan silahsızım. Hadi vur beni.
Hayır. Hayır. Abi ne olur delilik yapma lütfen.
Yaşayamıyorum Şahin. Ben Zerrin olmadan yaşayamıyorum. Ben onsuz bir hayat istemiyorum. Şimdi sen beni anla kardeşim. Sen sevmeyi bilen adamsın. Biz az dert ortaklığı etmedik seninle. Bitir bu nefreti. Vur beni. Al intikamını.
Al silahını git buradan.
O geberecek o!
Gel benimle. Gel benimle. Arabaya bin.
Hadi. Hadi içeri.
Toparlayın burayı.
Manyak bu çocuk ya. Ya gelsenize yardım edin hadi. Ne bakıyorsunuz? Alın şunları.
Onlar ne Kadir?
Abi Kaya'ya böyle az biraz bir şeyler getirdim.
Kaya'ya az biraz.
He.
Ha bir de bunlar var.
He, Sadakat Hanım da ekleyince biraz şey oldu ama ben halledeceğim.
Sen halledersin orası kesin.
Abi ayıp ediyorsun. Kaya bu durumdayken boğazımdan bir şey geçmez benim. Ya hem bu niye kaçmadı ki? Ben üstlenirdim.
Kadir. Hadi Kadir hadi. Memur beylere de ver. Hepsini sen halletme hadi.
Tamam.
Ben de aşıkları kavuşturmaya çalışayım. Ha Cihan.
Hı.
Sizin konakta Şahinlerin konağı için çıkarttığım vekaletnameyi bıraktım. Nasıl yaparsın bilmiyorum ama onu mutlaka annene imzalat. Tamam mı?
Kadir. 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 Lan oğlum ne yapıyorsun benim, sakin ol.
Ne yapıyorsun? Kendini vurduracaksın.
Kadir kalksana, bir konuşacağım seninle.
Bu saatte.
Ha bu saatte.
Ya sen manyaksın lan. Yok. Bu bakış bakış değil. Sen Zerrin için geldin he?
Sakin ol.
Yok vallahi.
Kadir sakin ol.
Vallahi bak Kaya yemin etmişim abime yemin. Vallahi yapmam ya.
Sakin ol.
Bak ben söylüyorum.
Kadir.
Cihan abi.
Dur oğlum. Dur konakta değil abin. Dur bağırıp durma ya.
He konakta değil fırsattan istifade sen de Zerrin'e git.
Oğlum bir sakin olur musun? Sadece telefonla konuşacağım Kadir.
Yok tamam konuş. Ne beni?
Tamam.
Yok sen konuşma. Sen konuşunca başka şeyler oluyor.
Lan oğlum bir dur zaten ben arayamam.
Sen ver telefonunu bana.
Ben arayamam şimdi Fidan Midan açar telefonu. Ben aramayacağım Kadir.
Oğlum ben arayayım.
Pakize.
Bak.
Pakize.
Eyvallah kulüçe yapıyorlar.
Lan akşam akşam başlatma. İşine odaklan, çağırsana.
Ya sen niye çağırmıyorsun?
Lan ben nasıl çağırayım? Gece gece şimdi yanlış anlaşılır.
He kaldırdın beni gece gece yataktan. Ümmü anne böyle görünce yanlış anlamayacak.
Sen poliçe isteyeceksin sanırlar.
Oğlum Ümmü anne benden niye istemiyorsun demeyecek mi?
Kadir, bak delirmek üzereyim. Haydi çağır şu Pakize'yi ya. Oğlum ne el sallıyorsun, çağırsana. Geliyor.
Hadi ben şimdi geliyorum.
Kaytarma işte.
Yok kaytarmıyorum, geliyorum şimdi.
Merdaneyle geliyor.
Kadir, ulan Kadir.
Kız ne oluyor?
Sen beni ne çağırıyorsun gece gece?
Kız Pakize. Kız dur.
Sen beni ne çağırıyorsun gece gece?
Kız dur. Kız bir dinlesene. Ya manyak mısın sen?
Dur şimdi. Gel buraya.
Kız bir dinle. Lan bir dinle.
Bir dakika Pakize, yanlış anladın.
Salak.
Dur, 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 dur. Seni ben çarptım Pakize.
Siz mi çağırdınız?
He. Dinlemiyor ki.
Pakize, yardımına ihtiyacım var.
Hayır olsun.
Anlatacağım.
Bir bardak su.
Sana su vereceğim bir de Kadir.